La ilahe illallah, la ilahe illallah, hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallahu, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Nur Muhammed sallallahu, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Bugün yine Bafra sokaklarındayız. Toplumun temel taşı olan aileyi ve ailelerle Ramazan'ı nasıl geçiriyorsunuz diye sorduk.
Yok, eski Ramazanlar yok. Yok. Hep değişti. Kimse kimseye ne gider ne gelir. Kendi halinden devam. Eski Ramazanlar iftara giderdik, şuraya giderdik, buraya giderdik, gelirlerdi, giderler.
Gelme çok vardı.
Vardı, şimdi yok.
Bu zaman çok şey bir zaman yani ne bileyim hep hep yoksuzluk bir zaman gibi geliyor bana. Aile olmadı mı yoksuzluk bir zaman gibi geliyor bize. Eskiden arkadaşın dediği gibi her akşam bir yere giderdim, birisi gelirdi, öyle bir kalabalık olurdu, daha neşeli olurduk. Yani aile kalabalık oldu mu insan daha sevinçli oluyor, daha şey oluyor. Onun için öyle işte.
Aile, aile ailedir. Değil mi? Ailenin daha üstü olur mu? Olmaz. En iyisi ailedir. İnsanı yaşatan ailedir.
Bizim aileler e, tabii ki bir arada, bir arada olması lazım. Arada olmamanın sebebi de bu pahalılık çok. Kimse kimseyi tanımıyor. Büyük küçüğü tanımıyor. Abi pahalılık ama aile aile kopmaz birbirinden.
Yok, bu şenlik nerede? Hey gidiyor. Yok. Şimdi adam kendi çocuğu seni tanımıyor da kendi çocuğu <laughs> tanımıyor ya. Bende beş tane gelin, iki de kızım var. otuz beş tane de torun var. Bak yalnız oturuyorum ben eve, elinden gelse eve dokunmuyor. Bu günler geçti. Ahirette günlerimiz nerede? Küçüldü biri birini, çoluğun çocuğun senin biri birini sevmiyor. Ekmeği yediremiyorum ben. Biz bir kazan çorba yiyorduk bak hacı. Bir kazan çorba anam koydu. On kişi. O kazanı yiyorduk. Güç kuvvet yetmezdi. Şimdi ben bir çocuğu eti yediremiyorum ya.
Çoluk çocuğu yetiştireceksin zamanında yetişirken. Yetişmesi çok önemli. Yoksa sağ sokağa nereye gidiyor? Ben şu yaşımdayım, bak yetmiş sekiz yaşındayım. Ben bile bazen sokağa çıkmaya utanıyorum. Nedir ya? Ha buraya kadar. Ne biçim, ne biçim kızlık bu? Ne biçim insanlık bu? Buraya kadar göbek açık, çık dışarı. Nereye gidiyorsun kızım? Diyen yok. Eden yok. Allah korusun bir şey desen tamam taciz etti beni git.
Yat içeride. İşin yoksa. Çok zor kızım.
Bir arada deyince hep beraber de ailece beraberiz de bir de şey yani akrabalar, eş, dost iftarlaşması var. Onlar bize geliyor, biz onlara gideceğiz. O eski şeyler yok tabii yani.
Evet, eski şeyler yok. Doğru. Ben de katılıyorum.
Ya şimdi cep telefonları çıktı, bu internetler çıktı, gençler Z kuşağı diyorlar. O Z kuşağı o zaman yoktu. Şimdi gençlerin aklı hep yükseklerde.
Aile benim için annem ya, her şey. Aile benim için her şey. Ya insanlar artık bağlarını birbirinden kopartıyor. Bence kalabalık aile daha iyi, daha güzel. Ben kalabalık aile daha çok seviyorum. Eskiden hep bir aradaydık ama şu anda değiliz. Herkes bir yere dağılıyor yani. Eskiden hep bir arada toplanırdık, sahur yapardık, iftar yapardık ama şimdi yapamıyoruz.
Yani ne bileyim, büyükler fedakar olacak, iyi olacak. Ondan sonra gerisi gelir.
Sevgi saygıdır. Sevgi saygı olmayan evde huzur olmaz, dirlik olmaz, yuva kalmaz. Şimdi altmış yaşında kadınlar ayrılıyorlar. Gerek ne? altmış yaşına kadar bırakmamışsın eşini de şimdi niye bırakıyorsun?
Aile olmasa insanlar olur mu? Olmaz. Yani anladın mı? Aileye her zaman için saygımız var. Benim şimdi hanımım olmasa ben ne yaparım? yetmiş beş yaşındayım. Hanım bana çayımı getirir, çamaşırımı yıkar, çoraplarımı getirir. E ben daha ne yaparım? Allah razı olsun. Allah durdukça dursun. Evvela benim canım alsın, ondan sonra onun canını alsın. Benim peşime gelsin. Sağ olun, teşekkür ederim.
Aile tabii ki her şey için çok önemli. Aile, birlik, beraberlik, sağlık, mutluluk demek kısacası. Eski Ramazanlarla şu an çok farklı. Artık insanlar birbirinden koptu. Pandemi de buna bir örnek oldu. Kopardı her şeyi. Eskiden birlik, beraberlik vardı. Şu an herkes birbirinden kopuk. Yani bir araya gelinemiyor artık. Sadece bayramlarda büyüklere ziyaret, bu kadar. Keşke eskiler olsaydı.